Herkese merhaba. Bugünkü konumuz destek eğitim odası nedir? Videoya geçmeden önce Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını ben de kutluyorum. Daha nice yüzyıllara dileğiyle. Kaldığımız yerden devam edelim. Videoda ne var? Destek eğitim odasından kimler yararlanabilir? Destek eğitim odasında kimler görev yapabilir? Ek dersi nasıl olur? Kaç saat açılabilir? En fazla kaç öğrenciyle açılır? Hangi evraklar gerekli? Destek eğitim odası hizmet puanı getirir mi? En sondan başlayayım. Çünkü bu soru bana çok taze soruldu. Destek eğitim odasında ders vermeniz size herhangi bir hizmet puanı getirmez. Destek eğitim odası nedir? Destek eğitim odası okul ve kurumlarda kaynaştırma bütünleştirme yoluyla eğitim uygulamaları kapsamında yetersizliği olmayan akranları ile birlikte aynı sınıfta eğitimlerine devam eden özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilere sunulan eğitim hizmetlerinden en üst düzeyde yararlanmaları amacıyla özel araç gereçler ile eğitim materyalleri sağlanarak oluşturulmuş eğitim ortamlarıdır. Peki kimler faydalanabilir? Destek eğitim odasında okul ve kurumlarda kaynaştırma bütünleştirme yoluyla eğitim uygulaması kapsamında yetersizliği olmayan, akranları ile birlikte aynı sınıfta eğitimlerine devam eden özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler ile özel yetenekli öğrenciler eğitim görebilir. Şu karıştırılmasın. Destek eğitim odası sadece özel eğitim ihtiyacı olan çocuklara değil, özel yetenekli olan çocuklara da uygulanıyor. Özel eğitim için yapılan planlara B E P planı diyoruz. Özel yetenekleri için ise Z E P diyoruz. Zenginleştirilmiş eğitim planı. Okullarda destek eğitim odası nasıl açılır? Okul müdürlüğünün teklifi İl İlçe Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu'nun önerisi doğrultusunda İl İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından açılır. Kimler görev alabilir? Destek eğitim odasında öğrencilerin eğitim ihtiyaçlarına göre öncelik okulun öğretmenleri, özel eğitim öğretmenleri, sınıf öğretmenleri, alan öğretmenleri, RAM'da görevli özel eğitim öğretmenleri, diğer okullardaki öğretmenler. RAM'ın açılımı da Rehberlik Araştırma Merkezi'dir hocam. Kimler ne kadar görev alabilir? Sınıf öğretmenleri sekiz saate kadar görev alırlar. Branş öğretmenleri ders artı destek eğitim otuz saati geçemez. otuz saat dersim var. Destek eğitim odasından ders alabilir miyim? Hayır hocam, alamazsın. Bir tane de örnek yapalım. yirmi dört saat dersim var. Kaç saat destek eğitim dersi alabilirim? Cevap altı saat.
Peki ücretli öğretmen görev alabilir mi? Evet, otuz saat kuralı aynen uygulanır. Ücret yüzde yirmi beş fazla ödenmez. İdareciler destek eğitimde görev alamazlar. Tüm planlamaları yaparlar. Ders programı gibi. Okul öncesi öğretmenleri destek eğitimde görev alamazlar. Müdür yetkili öğretmenler destek eğitimde görev alamazlar. Hem kadrolu hem de sözleşmeli öğretmenlere destek eğitim odasında verdikleri her ders için yüzde yirmi beş fazla ek ders ödenir. Bir öğrenci haftalık kaç saat destek eğitim odasında ders alabilir? Öğrencinin destek eğitim odasında alacağı haftalık ders saati haftalık toplam ders saatinin yüzde kırkını geçemez hocam. Bir hesap yapalım. Haftalık otuz saat ders gören bir öğrencimiz otuz çarpı dört bölü yüz maksimum on iki saat destek eğitimden ders alabilir hocam. Destek eğitim odasında grup oluşturularak ders yapılabilir mi? Bu da bana çok soruldu. Destek eğitim odasında öğrencilerin eğitim performansları dikkate alınarak birebir eğitim yapılması esas. Fakat B E B geliştirme birimi derse bu çocukların düzeyleri aynı, bu sayıyı maksimum üçe kadar çıkarabilir. Hemen şunu sorabilirsin. Hocam ben bir öğrenciye ders veriyordum. Bana ek dersim yüzde yirmi beş fazla ödeniyordu. Şimdi B E B geliştirme birimi bana iki öğrenci daha yolladı. Ben birden fazla ek ders alabilir miyim? Hayır. Bir öğrencide ne alıyorsanız üç öğrencide de yine aynı ek dersi alırsınız. Destek eğitim odasında öğrencilere ne zaman eğitim verilir? Burası çok önemli. Branş öğretmenleri boş derslerinde öğrencilerin aynı dersi olduğu saatte ders verebilirler. Bu yönteme de derse ders yöntemi nedir? Biraz daha açalım. Matematik branşı olsun, iki tane matematik öğretmeni, bir tanesi derste ve o dersi olan öğretmenin sınıfında da bir kaynaştırma öğrencimiz var. Diğer matematik dersi, e, matematik öğretmenimizin dersi boş. Boş olan öğretmenimiz o çocuğu oradan alıp matematik dersindeki konusunu işleyebilir. Bu yönteme de derse ders yöntemi denir. Sınıf öğretmenleri ters devrelerde. Bu ne demek? Sabahçı öğlenci. Öğretmenimizin öğrencisi sabahçı. Çocuğumuz girecek dersine, sabah bütün derslerini halledecek. Öğleden sonra destek eğitim odasında dersini alabilecek. Öğlen arası ders veremiyorlar sınıf öğretmenlerimiz. Branş öğretmeni girdiği zaman da yine ders veremiyorlar. Biliyorsunuz ilkokullarda İngilizce derslerini İngilizce öğretmenlerimiz giriyor. O boşlukta çocuğu alıp ders yapamazlar. Okul çıkışında mesai bit- saati bitimine kadar velisinin izni alınarak destek eğitimde ders yapılabilir. Dersiniz üçte bitiyordur. Velisinden izin alırsınız ve bunu belgelersiniz. Dersinizi örneğin üç buçukta başlatıp dört buçukta bitirebilirsiniz. Nöbet gününde destek eğitim dersi verilemez. Bu size ödenirse hocam anlaşıldığında, fark edildiğinde geri alınır yasal faiziyle. Buna dikkat et hocam mutlaka. Olur, idarecilerimiz şaşırmış olabilir, başka bir şey olmuş olabilir. Mutlaka uyarın, nöbet gününde destek eğitim dersi yapmayın. Önemli not: İngilizce dersinden muaf olan öğrenciler dersten alınarak destek eğitim odasında eğitim alabilirler. Peki kimler muaf olabilir? Zihinsel düzeyde yetersizlik tanısı olanlar, otizm tanısı olanlar, işitme yetersizliği tanısı olanlar. Bu tanıların olması öğrencinin mutlaka muaf olacağı anlamına gelmez. Muafiyet durumu öğrencinin ve velinin isteğine göre belirlenir. Öğrencinin muaf olması durumu muafiyet dilekçesiyle belirlenmelidir. Yani bu tanılar var, tamam biz bunu muaf tutuyoruz diyemezsiniz. Veli istemiyorsa çocuk dersi almaya devam edecektir. Peki gerekli evraklar neler? B E B Geliştirme Birimi toplantı tutanağı, öğrencinin R A M raporu, talebi olan öğretmenlerin dilekçeleri, kaynaştırma öğrencisinin veli dilekçesi, okul müdürlüğünde hazırlanan ders programı. Video bu kadardı. Umarım anlaşılmıştır. Takıldığınız bir yer olursa videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Hoşça kalın.